Evet arkadaşlar, Biyosentez kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size canlıların ortak özellikleriyle alakalı ne tarz sorular karşınıza çıkabilir, bunları anlatmaya, yani bunlarla alakalı sorular çözmeye çalışacağım. Peki bu süreçte size daha önce anlattığım iki videoyu dinlemeli misiniz? Evet arkadaşlar, bu soruları rahatlıkla çözmeniz ve yanılgıya düşmemek için daha önceki canlıların ortak özellikleri ve canlıların ortak özelliklerinde soru çözerken dikkat etmesi gerekenler neler? Bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Bu soruları arkadaşlar Çap Yayınlarından temin ettik. Çap Yayınlarına buradan teşekkür ediyoruz. Peki hangi kaynakta bulabilirsiniz? İster dokuzuncu sınıf olsun, ister T Y T A Y T soru bankası olsun. Her ikisinden birini arkadaşlar bu konu için soru çözümünde kullanabilirsiniz. Ben soruları T Y T A Y T soru bankasından temin ettim. Evet arkadaşlar, şimdi hiç ara vermeden soru çözümümüze başlayalım. Bütün canlılarda görülen ortak özellikler. Şimdi ben daha önceki size videomda anlattığımda size demiştim ki bazı öncüller çok önemli. Neydi bu öncüller? Bazı kelimeler önemliydi aslında. Bakın, önemli olan bu kelimeler bütün, tüm, bazı, birkaç tarzı kelimelerdi. Şimdi bakın, bütün canlılarda görülen ortak özelliklerle ilgili hangileri yanlıştır? Şimdi öncelikle bütün canlılar dediğinde benim o canlıları bir hatırlamam lazım. Kim o canlılar? Bakteriler, arkebakteriler, protista dediğimiz canlı grubu, daha sonra mantarlar, bitkiler ve hayvanlar. Yani ben bu altı alemi de düşünerek hareket edeceğim. Aktif hareket görülür. Evet, aktif hareket mi görülür? Kesinlikle hayır. Çünkü bu canlıların içerisinde pasif hareket edenler de vardır. O yüzden birinci öncülümüz yanlış arkadaşlar. Birinci öncülün olmadığı seçenekleri elebilirsiniz. D seçeneğimiz gitti. Hücresel yapı görülür. Evet, bütün canlılarda şu gördüğünüz altı alemin altısında da hücresel yapı görünür. Yani ikinci öncülümüz doğru olduğuna göre arkadaşlar biz yanlış olanları aradığımıza göre içinde ikinci öncül olanları da eleyebilirsiniz. Metabolizma için gerekli A T P dışarıdan hazır alınır. Asla. Gerekli olan A T P canlı tarafından üretilir arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de yanlış. O zaman içinde üçüncü öncül olmayan A seçeneğini de eleyebilirsiniz. Besinlerini kendi üretirler. Kat A yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü bazı canlılar ototrof, bazı canlılar heterotrof. Yani bazıları üretebilirken bazıları dışarıdan temin etmekte. Böylelikle bir, üç ve dört yani E seçeneğimiz yanlış. Yani cevap olarak doğru. Bu öncüller yanlış.
Yukarıda anabolik ve katabolik olaylar eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Öncelikle anabolizmanın ne olduğunu bir hatırlayalım. Anabolizma neydi? Yapım tepkimeleriydi. Peki katabolizma neydi? Katabolizma da yıkım tepkimeleriydi arkadaşlar. Şimdi diyor ki ışık enerjisini kullanarak organik besin sentezleme. Şimdi ışık enerjisini kullanarak organik besin sentezleyenler kimler? E, fotosentez yapan canlılar. Neydi bu? Çok büyük bir istisnaydı ve fotosentez sonucu, sonucunda su açığa çıkmış olmasına rağmen, pardon, su kullanılmış olmasına rağmen özür diliyorum, anabolik bir tepkime olarak kabul ediliyordu. Yani birinci öncülümüz anabolik. O zaman C seçeneğini ve D seçeneğini ne yapıyoruz arkadaşlar? Eliyoruz. Devam edelim. Organik moleküllerin inorganiklere kadar parçalanması. Bakın adı üstünde parçalanma kelimesi geçtiği için bu nedir? Katabolizmaya örnektir. Öylelikle arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Edirne seçeneğini de eliyoruz. Çünkü ikinci öncül bulunmuyor. Yani A kalıyor, B kalıyor bizimle. Yolumuza şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. D N A'daki şifreye göre organik madde sentezleme. Şimdi bakın sentez kelimesi zaten bana direkt anabolik tepkimeyi veriyor. Bunu sakın unutmayın. Şimdi anabolizma dediğinizde aklınıza gelecek anahtar kelimeler olması lazım. Ve bu anahtar kelimelerden bir tanesi arkadaşlar sentez. Adı üstünde sentez, fotosentez, kemosentez. Bunu sakın unutmayın. Mesela dehidrasyon. Bunlar bir anabolik tepkimedir arkadaşlar. Özümleme. Ne özümlemesi? Karbondioksit özümlemesi. Bu da bir istisnadır. Aslında fotosentezden bahsediyor burada. Karbondioksiti kullanmak. Bu da yine bir anabolik tepkimedir. Unutmuyoruz. O zaman proteinlerden amino asit elde etme. Yani bu da bir parçalama olduğuna göre kataboliktir. bir ve üç arkadaşlar anabolizma, iki ve dört katabolizma, cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri tüm canlı hücrelerde ortak özelliktir? Tüm canlı hücreler dediği için ben ne yapacağım? Altı alemi de düşünmek zorundayım arkadaşlar. Enzim üretme ve kullanma. Ben size bunu bangır bangır bir önceki videomuzda söylemiştim. Enzim üretme ve enzim sentezleme ve enzim kullanma tüm canlılarda ortaktı arkadaşlar. Hücresel solunum tepkimeleriyle A T P sentezleme. A T P kullanımı da ortaktı. A T P kullanımına ne diyordum ben? Bir önceki videoda yine bahsetmiştim. Fosforilasyon diyordum. Fosforilasyon A T P'yi üretmek, defosforilasyon A T P'yi kullanmak. Böylelikle arkadaşlar ikinci öncülümüz de doğrudur. Büyük molekülleri hücre içine alma. Büyük molekülleri hücre içine alma endositozdur. En basiti bitkilerde olmaz bu arkadaşlar. Üçüncü öncül gitti. Hücre çeperine sahip olma, bunu da net bir şekilde söylemiştim. Tüm canlılar hücre zarına sahiptir ama bütün canlılar hücre çeperi yani hücre duvarına sahip değildir. Ortak özelliklerin tamamını sorduğu için cevabımız bir ve iki yani A seçeneğidir.
Yanda gösterilen grafikte verilen olaylarla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Bakın şu grafiği size birebir aynısını verdim ben arkadaşlar bir önceki videoda yine. Şimdi burada size amino asitin azalıp proteinin arttığını söylüyor. Yani aslında burada söylemek istediği şey şu. Amino asitler bir araya gelip kimi oluşturuyor arkadaşlar? Protein artı su. Yani bu bir dehidrasyon ya da bir anabolik tepkime. Şimdi bakalım, diyor ki basit organik madde. Kim o basit organik madde? Amino asit kompleks organik madde yapılmıştır. Evet, kim o kompleks organik madde? Protein. Birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. Tüm canlılarda ortak gerçekleşir. Protein sentezi tüm canlılarda ortak mı? Ortaktı. Sentezlendiği yer neresiydi? Ribozom. Bu da ortak mıydı? Tabii ki de ortaktı. Canlıların gelişmişlik seviyesine göre gerçekleşme mekanizması değişebilir. Asla değişemez. Gerçekleşme mekanizması ribozomdur ve değişkenlik göstermez. Cevap bir ve iki yani A, C seçeneğidir arkadaşlar. Yukarıda verilen olaylardan hangisi tüm canlılarda ortak olarak gösterilir, gerçekleşir? Tüm canlılarda ortak. Işık enerjisini doğrudan kullanma, fotosentez yapanlar için gitti. Çekirdek bulundurma, e, prokaryotlarda çekirdek yoktu, gitti. Enzim sentezleme işte arkadaşlar bu tüm canlılarda neydi? Ortak. Oksijen üretme ortak değil. Aktif hareket etme yine ortak değil arkadaşlar. Yukarıda verilen canlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi yukarıdaki canlılara bakalım. Bir tanesi fare kardeşimiz, bir tanesi de sevgili ağacımız. Diyor ki bir numaralı canlı pasif, iki numaralı canlı aktif eder, aktif hareket eder. E bu tam tersi değil mi? Asıl bir aktif, iki pasif hareket eder. A seçeneğim gitti. Her iki canlı da inorganik maddeden organik madde sentezler. Yani aslında burada bahsettiği şey şu değil mi? Ototrof yani fotosentez. E hayır, e, fareler heterotrof, besinlerini dışarıdan alırlar. Bu da gitti. Bir numaralı canlı oksijenli solunum yaparken evet bir numaralı canlı oksijenli solunum yapar. İki numaralı canlı oksijensiz solunum yapar. Asla iki numaralı canlı da oksijenli solunum yapar. Gitti. iki numaralı canlı tek hücreden değil çok hücreden oluşur. Gitti. Her iki canlı da solunumları sonucu karbondioksit açığa çıkar. Her iki canlı da oksijenli solunum yapar. Yani bahsettiği şey şu. Glikozu oksijenle parçalar. Açığa çıkacak olan nedir? Karbondioksit artı su artı A T P'dir. Yani bu bir hücresel solunumla ve solunum sonucunda karbondioksit çıkarıyorsa E seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Evet, canlıların ortak özellikleriyle ilgili çözebilecek tarzda olan soruları elimden geldiğince size çözmeye çalıştım arkadaşlar. Sizden ricam e, düzenli bir şekilde soru çözmeniz. Hatta mümkünse bu soru çözümünden sonra sizler de elinizdeki soru bankalarından iki adet soru çözmeniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza Biyosentez kanalını önermeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.